Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeğenime özel yapmış olduğum doğum günü pastasını sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de yapmış olduğum bu pastayı beğenirsiniz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen pastamızın yapımına başlayalım. Pandispanya harcımız için üç yumurta kabımızda mikserle çırpıyoruz. bir buçuk su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Üzerine yarım su bardağı sütümü ilave ediyorum. iki su bardağı un, bir kabartma tozu, bir paket vanilya şekeri ilave ederek harcımızı karıştırmaya devam ediyoruz. Bu arada fırınımızı ben önceden açmış bulunmaktayım. Harcımızı çemberli kalıbımıza boşaltarak yüz seksen derecede kekimizi pişireceğiz. Kekimiz fırınımızda pişerken kekimizin kreması için yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Kabımızda karıştırıyoruz. bir litre süt ilave edeceğim. Bir paket vanilya şekeri ilave ettim. Bir miktar sütümüzü kabımıza dökerek güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Topaklanmamasına dikkat edeceğiz. Bir yumurta sarısını ilave ediyorum. Daha sonra kalan sütümün tamamını kabıma boşaltarak ocağımızda kremamızı pişirmeye başlıyoruz. Kremamızı pişirirken ocağımızın üzerinde sürekli karıştırmayı ihmal etmeyelim. Kremamız piştikten sonra bir yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Daha sonra soğumaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi pandispanyam çok, çok güzel gözüküyor.
Ben pandispanyamı ortadan ikiye ayırıyorum. Daha sonra çemberli kalıbıma yerleştiriyorum. Üzerine bir miktar süt ile ıslatıyorum. Kekimiz daha yumuşak olsun diye. Kremamızı üzerine sürüyoruz. Bir spatula eşliğinde her tarafına komplet yayıyoruz. Daha sonra ben doğramış olduğum çileklerimi kremamın üzerine dağıtıyorum. Tekrardan çileklerimin üzerini krema ile kapatıyorum. Daha sonra pandispanyamın diğer parçasını da süt ile ıslatarak kekimizin üzerini kapatıyoruz. Kekimizin üzerine kremamızı sürerek buzdolabında yaklaşık olarak iki saat soğutuyorum. Kekimiz buzdolabında soğurken krem şantimi yapıyorum. iki paket krem şanti kullandım ben. Her paket için bir su bardağı süt ilave ediyorum. Krem şantimizi mikserle karıştırıyoruz. Ben pembe rengi kullanacağım için üzerine bir miktar gıda boyası ilave ediyorum. Güzel bir şekilde çırpıyoruz. Daha sonra bir saat kadar krem şantimi buzdolabı alarak katılaşmasını bekleyeceğim. Pastamızın üzerine hazırlamış olduğum krem şantimi sürüyorum.
Aynı işlemi pastamın kenarlarını da krem şanti ile komple kapatıyorum. Ben pastamın kenarları için çikolata parçacıklarını tercih ettim. Çikolata parçacıklarıyla süslüyorum. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bundan sonrası tamamen size kalmış. Pastamın üzeri için çileklerden yapmış olduğum gülleri yerleştireceğim. Güllerimi yerleştiriyorum. Ben burada dört adet gül tercih ettim. Bu arada kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayınız. Pastamın üzerine gıda boyasıyla isimlerini yazmış bulunmaktayım. Görmüş olduğunuz gibi pastam gayet güzel gözüküyor. İki tane kalpli çikolatam ile süslüyorum. Umarım yapmış olduğum bu pastayı sizler de beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.